Frontalden girersek zarar vermeden tümöre ulaşma şansımız daha iyi gibi. Hatta ikinci tümöre de buradan ulaşmayı düşünüyorum. Klasik metottan biraz daha farklı. Ama birkaç merkezden verilmiş bildirimler var. Tabii dikensiz bir gül bahçesi değil. Riskli bir yol olacak. Onun için birlikte karar almakta fayda var. Sonra tüm fatura benim gruba kesilmesin.
Hastanın durumu bu sürede bir anesteziyi kaldırabilir görünüyor. Bence sıkıntı yok.
Vallahi hocam riskli ama hastanın yaşam beklentisi çok düşük. Denemekte fayda var.
Hasta ve hasta yakınının da görüşünü alalım. Gerçi hocama güveniyorlar. İtiraz edeceklerini sanmıyorum. Biz yine konuşalım ama. Can hocamın ameliyatı için gerekli ayarlamaları yapalım. Evet, diğer hastaya geçelim.
Bu hafta sonu üç gün tekneyle açılacaktık. Şu an teknedeydik ama sen yine araya bu ameliyatı sıkıştırdın hocam. Bravo. Remzi içeride burnundan soluyorduk. Biraz oksijen verdim, kafayı bulunca sakinledi anca.
İşiniz gücünüz dalga dümen.
Sayende tekne gördüğümüz yok ki dümene geçelim. Ya şu ameliyatı haftaya yapsan ölür müydün be abi? Biz... Gayet tıbbi direktör selam.
Can hocam, iki dakika yakalayıp da şu dernek başkanlığını tebrik edemedik kaç gündür. Tebrikler.
Teşekkür ederim.
Vallahi büyük başarı. Artık hastanemizin yirmi beşinci yıl partisini de kutlarız. Hamdi Bey de sana bir jest yapmayı düşünüyor orada. Benden duymuş olmayın.
Bu hafta sonu Bakü'de üniversite etkinliğinde konuşmacıyım. Hatta benim havalimanına gitmem lazım. Bu sene baloda yok.
Öyle mi? E, randevularını da kapatma görünmüyor.
Son dakika değişikliği. Asistana söylemiştim, idareye bildirecekti. Üç gün. Üç gün içinde gidip döneceğim.
Aman hocam bu oğlanı böyle başıboş bırakmayalım. Yurt dışına gide gele orada bir hastaneden kapacaklar sonra. Beyin göçüne ön ayak olmayalım.
Biz de daha çok vaka getireceğiz. Başka çare yok. Şimdiden iyi yolculuklar. Artık başka bir zaman kutlamak için bahanemiz oldu. Kolay gelsin.
Sana da.
Size de efendim. Ya koskoca tıbbi direktör. Hayırlı kısmet sırtın yere gelmez diyorum. Hala kız kuruları gibi mazbutluk ediyorsun. Ya ver kurtul.
İyi yolculuklar Can Bey.
Sağ ol, teşekkür ederim. Efendim? Hastaneye. Tabii. Selma, Bakü gezisini iptal ediyoruz. Selman İsmailov'u ara. Acil bir ameliyat için hastaneye geri döndüğümü söyle.
Tümör yatağında niye hala oyalanıp duruyor hocam?
Bekle gör.
Al bak. Orada rest tümörü vardı. Sen bakınca hepsi çıkacak zannettin ama o nereye disek edeceğini çok iyi bilir.
Abla! Ya kapıda kaldım ya. Kilidi değiştirmiş hayvan herif. Üşenmemiş. Ta Kadıköy'den kalkmış, gelmiş, kilidi değiştirmiş. Abla sen konuşmadın mı bu adamla?
Konuştum. Önümüzdeki hafta halledeceğim dedim. Tamam dedi.
Bekleyememiş işte pezevenk. Ya benim projeye yetiştirmem lazım. Kıyafetlerim leş gibi, çamaşırları makineye atacaktım. Ya duş almam lazım ya. Ya bin tane işim vardı.
Bade ablana çık şimdilik.
Ya yok ki evde. Erikli'ye gideceğim demiyor muydu bu çalıştığı kadının yazlığına?
Ha, onlar yazlığı açıp hazırlayacaklardı. Dalıyorum bazen, gitmiş aklımdan.
Benim vaktim yok. Ben Fundalara gidiyorum o zaman. Bu gece orada kalırım. Sen ne yapacaksın?
Ben hallederim, sen beni merak etme. Kusura bakma olur mu ablacığım?
Yok abla ne kusuru. Asıl sen kusura bakma. Benim okulum yüzünden zaten bütün paramızı...
Şşt, hadi işinin başına. Ben halledeceğim ev sahibiyle de. Tamam mı? Sen şimdi sadece dersini düşün.
Seni seviyorum.
Ben de seni.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Vallahi Bakü'de benim gözüm kalmamıştı.
Bilemiyorum artık. Onu senin vicdanına bırakıyorum.
E, üzüldüğümü de söyleyemeyeceğim. Yarın akşam baloda beraberiz o zaman. İyi geceler.
İyi geceler.
Beraberiz, beraberiz, beraberiz.
Oğlum bırak dalga geçmeyi de yarın ne halt edeceğim onu söyle. Birine kolumu kaptıramam.
Yanında başka birini götüreceksin paşam. Kadına da kibarca al voltanı demiş olursun.
Mesela
Ada güzel kızdı.
gelsin bir daha gitmesin.
Selin avukat olan.
Deli lan o. kırk iki tane kedisi var.
Oy! O neymiş öyle be, evlerden uzak. Kim var başka? Kim var, kim var, kim var? Bakalım başka kim varmış? Kim varmış, kim varmış, kim varmış? Ayşe, o da güzel kız.
Çocuk istiyor. Adını koyalım dedi. Tufan nasıl?
Ee, bütün seçenekleri elediğine göre tek yol Berrin abicim. Güzel de bir çift olursunuz be. Birlikte minik minik hastanecikleriniz olur, onları büyütürsünüz işte. Fena mı? Sen bunu bir düşün. Hadi ben kaçtım, görüşürüz.
Sağ olun. İyi akşamlar.
İyi akşamlar doktor bey.
Şişt. Hey. Hey.